Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de Galatasaray Beşiktaş maçı vardı tekrardan. O maç kaç kaç biter? Emir'le birlikte bakacağız. Nasılsın Emir?
İyiyim. Bugün maç yapacağız.
Aynı takımda olacağız. Neyse biz direkt Beşiktaş'ı seçelim.
Evet.
Formaları da ayarlayalım. İlk 11'de en güzel bir şekilde ayarlayalım.
Ha, bu arada 40 aboneye geçmeyi unutmayalım.
Ha. Ne?
40 aboneye geçmeyi unutmayalım.
Evet. Şu anda da 30 aboneyiz. Bunu bildirelim.
Evet.
Bu kim? Oğlum bu kim? Mars'tan.
Yunus Akgün.
Oğlum Beşiktaş'taki. Şu. Gihol Nurdu. Neyse boşver. Sen hiçbir şey yapma.
Peki.
Bunu sok. Bak diye. Neyse. İşte böyle Lucas Saray. Buraya Mayu. Osimhen. Osimhen ilk 11 dışı olsun bence. Oynamasın.
Bence de.
<laughs>
Arkadaşlar bakışı cin gibiydi.
Nerede? Muslera'nın cezası bitti. Diğer maçta oynayacak. Bir de o yüzden o durabilir. Belki mi abi?
Evet.
Bunu alalım. <laughs> Şaka şaka. Şey nerede?
Ne?
Geliler.
O sırada arka plandan ben.
Ya oğlum yapma. Hadi maç başlıyor. Kötü oynama.
Peki.
Pas at dediğimde pas at.
Tamam, atacağım.
Sen şu biliyorsun değil mi? Bu normal pas, bu orta, bu ara pası, bu şut.
Tamam.
Pas at deyince öyle atıyorsun.
Tamam.
Ben maviyim. At.
Al. Buradayım, burada.
Ya. Oğlum savunmaya koş koş. Kaleci oyn.
Hop. Hop.
Uf. Beni gördün mü orada?
Gördüm.
Attım sana. At. Yok nereye atıyorsun? Neyse.
Hop.
Immobilya. Bruno. Neyse bekle. Rafa. Uy. Tren yol.
Efsane atıyordu arkadaşlar.
Tren yol yazıyor. Arkada tren yol.
Evet.
Süper Lig.
Evet.
Oğlum biz neden bu kadar kötü oynuyoruz?
Kadro çok kötü.
Muslera. Nesine kötü? Ben bu kadroyla sana 25 atarım. İstiyorsan geç karşı takıma. Nasıl sana atıyorum gör.
Hayır. Dur lan, yanlış yaptım.
Doğru. Şansa bastı. Ben de bu burada sıkıntı yok. İmo. Ya.
Ben oynamıyorum.
Gel.
Orada kaldım bak.
Onu bekle. Ha geç. Onu geç.
Şimdi
Apo verdi Torreira. Hakim Ziyech. Osman'a geçirsene. Osman koş Osman.
Osman'ımız yok ki.
Var Osman.
Osimhen. Ama Osman
Osman! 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 Oğlum bu çok hatalı oynuyor. Ben bunları 25 bakara selam. Golleri atacağım. Hop. Duri. Osman! Osman! Osman nasıl geçiyor? Oğlum bu atmadığım yerlere neden pas atıyor? Gol olmayacağını biliyorsun değil mi?
atıyordum az kalsın.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Adamın neden taktiğini yaptın?
Ne? Öyle bir şey mi var? <laughs> Emeghara. Çok kötü vuruyor Emeghara.
<laughs> Arkadaşlar bu arada hastayım, grip oldum.
Ya bak. Hop baka.
Basım yaparsam ne yapacağım?
Baka.
Basım.
Hayır. Biraz.
Oh.
Olmadı.
Nikolise ne?
Sus sen bilmezsin. Da bas bas bas.
O neydi lan?
Of o nasıl bir pastı?
Anam. Ana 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 ana.
Sakin. Sakin. Hakim diye sakin dedim sakin.
1-0 şu an.
Ama sen atmadın ki golü.
Evet, evet ama o yüzden saymayalım. Bence.
Sayacağım. Yapacak bir şey yok.
Ben de şimdi
Gel Barış.
oğlum ben de diyorum.
Hadi.
Benimkini ayarlasana.
Yok.
Niye?
<laughs>
<laughs>
Evet. Sen bana atar gider mi yapıyorsun?
Uf. Lan!
Volkan Cruyff. Uf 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 Osimhen.
Basacağım, basacağım, basacağım.
Victor Osimhen.
Atlayabilir miyim?
Atlayamazsın. <laughs> Gol izleyeceğiz. Osman tak. Gol. Çok güzel gol değil mi?
Evet. Güzel gol attın. Tebrikler.
Nesi güzel?
Oğlum beğendim işte.
Oğlum hiçbir şey yapmadım ki.
Güzeldi. Güzel gol attın.
Lan. Oğlum bu Svensson.
Oğlum arka pası çok iyi.
Torreira.
Uy.
Uy ne kadar. Gel. Gel Apo.
Uy.
Apo. Apo hocam.
Arkadaşlar DS izleyenler var mı?
Ne?
DS izleyenler var mı aranızda?
Ne? Tamam yorumlarda yazacaklar. Hayır. Immobilya. Neyse tamam.
Ya dona kalıyorlar sürekli.
Donu kalyanlar mı vardı? Muç mi? Bekle. İlk olarak atacağım. Muç mi? Evet ben Muç.
Ya benim neden kadrom bu kadar kötü? Bu ne ya?
Nesi kötü? Bir tane yemişsin sadece. Bu kadrodan.
Bir de en iyi kadrodan.
Boş. Uçuşlardayım. Hop hop hop. Galatasaray en iyi kadrosu bu. Sen yine mi plan noktası? Konumunu gönder. Sus.
Oradayım. Of of of.
Oh!
Kafamda bir şey var yine uçuşlardayım. Of of.
Oğlum sus.
Gaza getirme sen de.
Tamam gol dediler. Oğlum içeride hiç kimse yok ki. <laughs> Onu nasıl kurtardı Mert? Kung Fu mu yaptı?
Evet kung fu.
Yes.
Attım ona. Al.
Atamadın ona.
<laughs>
İyi oğlum. Topu engellemek için kaydım, top kestim. Ay. Da da. Allah ne verdiyse dalın. Doikson. Gabriel Sara.
Ben
Seni hayır. Topu kontrol edin. Topu doğru düzgün kontrol edemedim. İki geliyordu.
evet.
Kimin için? Benim için.
Uy. Adam yok adam.
Uzun top.
Tamam, uzun top. Ziyech'indir.
Arkadaşlar 2 saattir oynuyoruz burada.
<laughs>
Bir...
Sarı kart. Sarı.
Arkadaşlar birazdan video bitiyor.
Neden?
Neden acaba?
Oğlum hiçbir şey yapmamış be. <laughs>
Biri şöyle durması.
Peki. İsmail yok, gitmez. Sen sordum da. Orada kim oynayacak? Orada adam yok. Kırmızı yiyeceğim ben kesin. Neyse ben kırmızı yiyeceğim çünkü benim orada başka adamım yok. Sarı çünkü yıldız geliyor.
Ben onu izleme ya. Ben onu hiç sevmiyorum ha.
Yıldız gelir. Yok burada kesilir mi? <laughs> Penaltılar var bu arada.
Oo, yaptırdın mı?
Açık her zaman zaten.
Aa,
Ziye, Hakim Ziye, Hakim. Hakim olmadı.
ya ben hiç sevmiyorum bu yayını ya.
Hop.
Ya.
Hop.
Ya.
Yorumsuz. Offside. Yok.
Galimandaros. <laughs>
Sus.
Ne yapayım?
Sen ne? Offside yok. Ziye! Ne yapıyorsun Ziye? Çok kötü atılır mı? Hadi hadi.
Ne oluyor lan? Tam dönüme kesmez. Bugün ben hiç ara pası kullanmadım arkadaşlar.
Ben hep Fatih'in de arabası kullanıyorum. <laughs> Daha etkili. Aradan geçiyor biliyor musun bazı toplar? Arabasıyla.
Vallahi.
Evet.
Peki ben de kullanayım.
Ama geçmedi.
Benimki hiç geçmiyor. Benim pasım iyi. Arkadaşlar.
Trim yaku.
Arkadaşlar benim kartımı biri değiştirebilir. <laughs> İyi ki yaptım.
Oh! Oğlum yapma.
Çok fena yaptım.
Eti Shakira.
Nasıl?
Eti Shakira.
Oğlum neye geçiyorsun? Jacobs var orada. Musti.
Arkadaşlar bugün ben hiç gol atamadım ya. Doğru düzgün.
Ben attım ama. Ama bir tane golüm var. O nasıl oluyor? Penaltı.
Ben şeyi kullanacağım.
Hadi direkt koka. Direkt gel. Şuraya gel. Bas. Bak. İlk önce ben.
Ata alır mıyım, almaz mıyım?
Çıktı. Yeah! Sarışın tigri.
Ya ben kızı hiç sevmiyorum ya. Ya of ya, çok basıyor. Neden?
Asmaz. Çok basit olmuyor.
Baktı.
Hayır, yemin ediyorum bakmadım. Totemim bu. Totem.
Ama of ya.
Bekle.
Bekleyin. Ya of ya, hiç iyi atılmıyorlar ki bunun şutları.
<laughs> Bekle.
Çok kötü. Neyse.
Attım. Yıldız geliyor. Ya.
Sarı söyle.
Oğlum bunu kaçırırsan hiç
Hiç videonun anlamı kalmaz. Diyorsun.
kalır. <laughs>
Atacaktım, atacaktım. Keşke.
Bunu atarsan bu arada bitiyor. Atıyor biliyorsun değil mi? Dur. Ve bitti. Kazanan biriz. El sarışın yıldız geliyor. Victor Osman. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelin. İnşallah çok beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.